Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Gelen bir istek üzerine Boom'la ilgili de bir video yapmak istedim. Çünkü bir önceki videomda, yani Smart ve Boom'la ilgili gelişmeler hakkında konuştuğum videoda Boom'a da biraz değinmiştim ve onun hayatının biraz zor ve sıkıntılı olduğunu vurgulamıştım. Bunun hakkında bilgi isteği geldi. Hemen olabildiğince size açıklamaya çalışacağım bununla ilgili olarak da. Şimdi şöyle, Boom'un bu Top Form dizisi yayınlandığı sırada bir habere çıktı. O haberde daha önceki zamanda Boom'un ailesinin de karıştığı bir olay yüzünden tutuklandığı, bir süre tutuklu kalıp daha sonra serbest bırakıldığı yönden bir haberdi. Şimdi bunu habere göre, onu da paylaşacağım sizlerle o yazıyı da. E, o habere göre ailesi Bitcoin ile ilgili bir e, sıkıntı yaşadığı için Bitcoin e, scammerlığı tarzında Boom da tutuklanmış ama Boom'un yaptığı açıklamalarda şöyle belirtiyor. İşte ben kendim adıma hiçbir şey yapmadım. Hesaplarımın kontrolü benim elimde değildi. Olan biten benim dışında. Ve yapılan işte araştırmalar sonucunda da Boom serbest bırakılıyor ama büyük bir tabii ki sarsıntı yaşanıyor. Bir diğer durum ise, yani bu zaten çok büyük bir olay. Benim için yani olay değil aslında ikinci söyleyeceğim şey ama Chemistry of Love dizisinde de yer almıştı bu ve gerçekten oradaki oyunculuğu da çok güzeldi ve dizi de çok yine güzeldi. Anlamlı bir diziydi, de farklı bir diziydi. Ama o dizideki rolüne rağmen o dizi hak ettiği yere gelemedi. Çoğu kişi izlemedi. E, yeterince konuşulmadı ve Top Form gibi belli bir yükselişe sahip olamadı. Dolayısıyla zaten hani Boom'un yaşadıkları bu kaoslar böyle hani sıkıntılar böyle varken tam böyle dediğim gibi yarayına oturtmuştu. Smart Boom'la çok güzel bir ikili oldular. Yani sürekli partner değişikliği de bir oyuncu için iyi olmuyor. Mükemmel bir uyum yakalamışlarken tam böyle artık mutluyum, huzurluyum. Hatta o yüzden zaten Smart'ı son bir onların toplu izleme etkinliğinde e, kalabalığı görüp de ailesi de yanındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ailesine bakıp ağladığını görmüştüm ben. Yine paylaşılan videolarda. E, gerçekten yani zor ve sıkıntılı bir dönem yaşamış oldu bu. Dediğim gibi tam oturtmuşken böyle tekrardan bir sıkıntı yaşaması ama şöyle de bir gelişme var. Ee, gerçi bunun <laughs> ayrı bir videoda daha net anlatmak istiyorum ama tekrar bir açıklama yapıldı ve bu firma tarafından, Smart'ın firması tarafından açıklama yapıldı. Onu da buraya ekleyeyim. Ee, bu yapılan açıklamaya göre de Bir yapılan, karşılıklı yapılan görüşmeler sonucunda belli bir düzene oturtulmaya çalışıldı ve Smart Boom'un ikilisinin couple olarak devam edeceğini, sadece Top Form serisinin devamında yer almayacağını vurguladılar benim anladığım kadarıyla. <laughs> Ama yine Smart'ın ajansının yaptığı açıklamada şöyle bir detay var. Bunu net olarak belirtiyorlar. Öncelikle yanlış anlaşılma ve karışıklık için gerçekten samimi bir özür dilenmiş. Ve yine kendi oyuncularının ne kadar değerli olduğunu ve onların için, onlar için her şeyi yapabileceklerini vurgulayıp e, bu noktada Smart'ın yaşadığı problem üzerine durulmuş. Çünkü onların söylediğine göre bilgi eksiklikleri ve Smart'ın arka planda tutulmasının sağlandığı için e, bunlar rahatsız olup düzeltmeye çalışmalarına rağmen karşı firma düzeltme yoluna girmediği için ve yani hep sürekli olumsuz bir tavır gördükleri için böyle bir bir anda çıkış yapmışlar. Ama tabii böyle bir anda bir çıkışta daha büyük bir kaosa <laughs> sebep oldu. Ama umarım bundan sonra yani top formda göremezsek bile umarım başka bir projeye bir an önce gelir onlar için ve umarım tekrar bir arada onları görürüz. Çünkü gerçekten mükemmel bir ikili oldular. Dediğim gibi yani resmen yani son videolarda siz de görüyorsunuzdur. Mutlulukları elinden alındı çocukların. İkisinin de yüzü gülmüyor. İkisi de güçlü durmaya çalışıyor ama güçlü duramıyor. Yani çok zor bir durum ve işte bir kere bir kırılma noktası yaşandığı zaman toparlamak da kolay olmuyor. Ama lütfen lütfen Smart Boom, sizi seviyoruz. Türkiye'de de bir sürü fanlarınız var. Ben de Türkiye'den olup da Bangkok'ta yaşayanlardanım. I love you so much Smart Boom. <laughs> Bu arada Türkçe açıklamaları hazırlayan hesaplarda teşekkürler. Şu, şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yine yorumlara ekleyebilirsiniz.